Açma. Şşş. Görmüyorsun değil mi kız?
Görmüyorum.
Evet. Merak ediyor musun?
Merak ediyorum.
Yalan söyleme.
Etmiyorum. <laughs>
<laughs> Niye benim sürprizlerim seni hep üzüyor mu?
Yok.
He?
Yalan söylemiyorum valla. Ediyorum.
1, 2, 3. Açtım.
<laughs>
<laughs> Bekliyor muydun böyle bir şey?
Yok.
Beklemiyor muydun?
Çok güzelmiş.
Çok mu güzelmiş? Gözlerim mi acıdı kız?
<laughs> Yok.
Hı? Nasıl, sevdin mi?
Sevdim.
Yeni oyuncağımızı.
Sevdim.
Bundan bir şeyler yaparız.
Tamam.
Videolar falan çekeriz. Tamam mı?
Tamam.
Kollarını sıva kızım.
Hop.
He?
Yok.
Şimdi senden ders çalışacağız. Oley! <laughs> Şimdi ne yapacağız biz bununla?
Hadi.
Hı?
Çarpma toplama mı?
He?
Çarpma toplama mı?
Çarpma, toplama, bölme.
<laughs> Baş.
<laughs> Senin korkulu rüya. <laughs> Ne dedin?
Kesir?
Dur daha kesirlere. Eğer kesirlere de girersek senin beynin şase yapar.
Yok, kesirler benim en sevdiğim.
Bakacağız. Daha yeni başladın. Ne zaman en sevdiğin oluyor? Daha bölmeyi doğru dürüst beceremiyorsun sen. Bak seni rezil ederim millete. Duydun mu? Şimdi şuraya bir soru yazarım.
Tamam.
Ki yazacağım. Hadi bakayım. Şurada dur.
Bir nerede mi?
Bilmem artık.
Ama 6 basamaklı geçmesin.
Şimdi. Neden?
Çünkü 6 basamaklı 7 basamaklılara geçmedik.
Geçmediniz.
Evet.
Sen kaça gidiyordun?
4.
4 mü? Daha 4'e mi gidiyorsun sen?
Evet.
Küçücükmüşsün ya sen ya. Allah Allah.
<laughs> Sence 11.
Şimdi
sınıfa mı gidiyor?
325 artı
3 mü?
28. Hadi. Hadi bul.
Ver.
Orada kalem var hanımefendi.
13.
Yapma ya.
Yanlış değil mi?
<laughs> Yanlış değil. Yanlış değil. Yapma ya dedim yani. <laughs> Nasıl bildin öyle birdenbire? Aa, buldu ya lan hemen. Ama şu yazılar biraz sil onu, düzgün yaz onu oraya. Seni bir sürü insan seyredecek. Hadi bakayım. Tekrar. Ha. <laughs> Nasıl yazıyorsunuz? <laughs> Demek ki izleyince güzel yapıyor. Ah, bitti. 353 şu an okunabiliyor artık. Bölü.
<laughs> Bir. <laughs> Bir.
<laughs> 353 bölü 3.
Ya.
Bu tarafa dön.
3'ün içinde 3 bir kere. Bir kere 3 3. Pardon.
Bence de. Pardon çıkalı bazı arkadaşlar çoğalmış biliyor musun Elif Hanım?
Ya.
Kim o arkadaşlar? Bilmiyor musun?
<laughs> 0 5 1 kere 3 kere 1 3 5 4 3 2 2 3 3 3 kere 7 21 ve çıktı 0 2.
0. Evet.
Doğru.
Yani 353'ün içinde 3 117 kere mi varmış?
Evet.
Artı 2. Değil mi? Şimdi bunlar şey bilmediği için, yani bu çukurlara daha geçmedikleri için kalanlı bölme yapıyoruz. Doğru mu o zaman?
Evet.
Aferin kızım, çak. Bundan sonra kalanlıyı da mı yapıyorsun?
Kalansız bölmeyi de yapıyor. Kalansız.
Kalansız. <laughs> Yapma ya. Çok başarılısınız. <laughs> Şş, bir de çarpma yapalım o zaman.
Tamam hadi.
Becerebilecek misin?
Beceririm.
Bak yazarım. Beceremezsen dövüşürük.
Tamam beceririm. Çarpalım.
Dövüşürük. Hadi ben. 35 çarpı 25.
Tamam. <laughs> 3 kere 5.
<laughs> 5 kere 5 25.
20. Baba bak bir şey diyeceğim. Şimdi sen saniye say. Kaç saniyede bitireceksin?
Tamam hadi.
5 kere 5 20.
25 bizim eşek senden keleş. <laughs>
5'in 5'i elde var 2.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 saniyede bitirdin.
3 kere 5 15. 17. 17. 5 kere 2 10 10 0 elde var 1. 3 kere 2 6 bir de 7. Topla 5 7 8.
Çak kız.
4.
Bence kısa bir süre. Ben senin kadar hızlı çarpamam. Ben olsam nasıl yapardım mesela? 20 kere 5, 20 kere 35 ne yapar? Bak ben olsam şöyle yapardım. 20 kere 35 700.
<laughs>
Tamam mı? Geriye kaldı 5 kere 35.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ama ben bu şeyi bulamadım ya.
<laughs> 5 kere 5 25. 5 kere 3 15.
75.
175 artı 875. Ve böyle yapardım.
Ama yanlış. Ha doğru doğru, pardon.
Jakkal neresi yanlış?
Ya doğru doğru doğru.
<laughs> Allah Allah.
Doğru, bir an çıkartmış sandım.
He. Neyse bunu aldığıma sevindim mi? Doğru söyle.
Sevindim.
Hı?
Evet, sevindim.
Teşekkür et babaya.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Oynuyorsun ya.
İyi hadi. Bundan ilk oyunumuzu çekeriz ileride, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay yapak. İyi akşamlar.
Bay bay.